Merhabalar dostlar. Arkadaşlar grafiğe biraz sonra geçeceğiz. Hemen hisseyle ilgili habere bakalım. Kamu Aydınlatma Platformu'na sabahleyin yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş seans açılmadan önce geldi arkadaşlar. Pay alım satım bildirimi. Haber hemen şöyle hızlıca bakalım. Pay alım satım bildirimi Metemtur Yatırım Enerji Turizm İnşaat Metur arkadaşlar kısaltması, bakın ne diyor? Haber yirmi sekizinde geldi ama yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde Metemtur Yatırım Enerji Turizm İnşaat payları ilgili olarak on beş lira sıfır sıfır elli altı kuruş ortalama bir fiyat anladığımız kadarıyla arkadaşlar ki hisse bugün on altı lira sıfır dokuz kuruştan kapattı ki satan boşu boşuna sattı gibi gözüküyor. Yaklaşık yüzde altı ucuza satmış bugünkü fiyata göre. iki milyon sekiz yüz otuz beş bin T L toplam nominal tutar, yani iki milyon sekiz yüz otuz beş bin adet arkadaşlar, nominal tutar aklınıza gelsin, adet diye düşünelim bunu. Bu işlemle birlikte diyor yirmi yedi Mart itibariyle yüzde yedi nokta kırka düşmüş diyor bizim hisselerin oranı. Diyen kim? B C C Yatırım ve Danışmanlık Anonim Şirketi Serkut Yavuz Ateş Yönetim Kurulu Başkan Vekili. Baktığımız zaman elinde ne kadar hisse kalmış? sekiz milyon adet hisse kalmış gözüküyor arkadaşlar. Bakalım satacak mı satmayacak mı? Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Peki grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar Metemtur'un on beş dakikalık grafiği ve günlük grafiğine baktığımız zaman bir dipten kurtulma çabası var arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla eğer benzer bir durum tekrar yaratılırsa arkadaşlar şu Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yirmi günlük hareketli ortalamanın ki o fiyatı on altı lira otuz sekiz kuruş kapanırsa büyük ihtimal arkadaşlar tekrar on sekiz yetmiş beşleri zorlayabilir. Ama aşağıda bizim için sağlam destek konumuna gelen on dört lira otuz altı kuruş civarı arkadaşlar, hatta on dört lira kırk kuruş civarının altında kapatması bizim için daha alt dipleri karşımıza çıkarabilir ki burada en sağlam destek on iki otuz dört olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım tepki hareketi arkadaşlar yukarı doğru çıkaracak mı? Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.